Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Dobişko TV kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, isli puslu bir hava. Fethiye'deyim. Fethiye'nin Kaleköy beldesindeyim arkadaşlar. Fethiye'li olan arkadaşlarım var aranızda, biliyorum. Lütfen yorumlara yazmış olun. Burası neresi? Kaleköy olduğunu biliyoruz. Hayalet köyde derler. Kaya. Kaya arkadaşlar, özür dilerim. Rehberim beni uyardı, dedi ki ne kalesi? Ama hepsi kaleye benzemiyor mu? Tanımakta çok haklıyım. Hayır değilim tabii ki. Kayaköy. Çünkü buradaki yaşam zamanında kaya evlerin içindeymiş. Ben şuraya adım attığımdan beri diyorum ki nasıl ya? Burada acaba kimler yaşamış? Ne yemişler, ne içmişler? Sorgulamaktan etrafıma bakamadım bile arkadaşlar. Birlikte gezelim istiyorum. Papatyalar topladım. Instagram için bir sürü postluk, storylik videolar çektim. Kameramanım Hasan arkadaşım. Beni gezdiriyor dünden beri sağ olsun. Bir merhaba der misin Hasan arkadaşım?
Merhaba.
Birazdan seni de çekiyor olacağım. Evet, merak ediyorsanız videonun sonunu bekleyin arkadaşlar. Evet, Hasan arkadaşımla beraber papatya topluyoruz. <laughs> Çünkü bir challenge yapacağız. Taç yapma challenge'ı. Evet, Hasan'la da zaten tanıştırmış olacağımı söylemiştim. Şimdi Kayaköy eskiden Rumlardan kalma bir köymüş. Hani eski zamanlarda Rumlar yaşanmış buraya ve burası hakkında tek bildiğim şey bu. Çok ayıp değil mi arkadaşlar? Ama gerçekten böyle bir memlekette yaşamıyordum ben. Benim memleketime de çok uzak bir yer burası. Evet, belki de tarih ve coğrafya derslerinde görmüş olabiliriz ama takdir edersiniz ki biraz yaşlandım. Unutkanlık falan da benim çok doğal hakkım. Değil mi? Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Şimdi hadi hep birlikte Kayaköy'ü keşfedelim. Şuradan başlayalım. Biraz önce ben şunun tepesine çıktım ve orada fotoğraflar çekildim ve bir de ne gördüm? Orada daha önceki yaşamın izleri var. Hadi gidip oradan başlayalım. İşte burası arkadaşlar. Evimi buldum. Ben buraya taşınıyorum. Tabii ki böyle bir şey yasak. Buraya hatta kepçe, işte kazma, kürek bile sokmak yasak arkadaşlar. Çünkü burası devletin koruması altında. Devletin himayesi altında olan bir bölgedeyiz şu anda. Evet, burası hepimizin. Hepinizi bekleriz. Siz de gelin görün. Geçmişte medeniyetlerin yaşamış olduğu yerleri hep birlikte keşfedelim. Şimdi geleyim ve şu evin içinde yaşayan insanların zamanında neler yaptığını, neler yaşadığını ve biraz önce burada bir keçi gezmiş ve keçi buraya bir şeylerini bırakmış işte. Şimdi arkadaşlar şurası buradaki bu evin ocağıymış. Bakın ateş izleri hala duruyor. Ve ocakların üzeri, yani şömine diyebiliriz şimdiki modern ismiyle. Eskiden ocak derdik biz çocukluğumuzda. Şimdi şömine falan diyorlar arkadaşlar. Ve üzerindeki desenleri görüyor musunuz? Kat kat boyamışlar yoksa desen değil miymiş o? Hasan biraz yakınlaştırabilir misin? Bence o desen değil de ben desen olarak gördüm. Zamanla bakın kırmızıya boyamışlar. Koyu maviye boyamışlar. Krem rengine boyamışlar. Belki turuncudur yağmurun etkisiyle. Evet, zamanında boya görmüş bir ev burası. Demek ki burada Likyalılardan sonra da bir yaşam olmuş. Evet, Rumlar. Ay bilmiyorum ve öğrenmek çok istiyorum. Ve çok minik minik alanlar. Bakın şuradan ortadan ikiye bir duvar gördünüz. O kadarcık o alanda, o uzun koridorda acaba ne yapmışlar? Ne iş yapmışlar orada? Mutfakları mıymış? Ve Görüyoruz ki iki tane de penceresi varmış bu küçük alanın. Buradaki üzerinde bulmuş olduğum duvar yıkılmış olduğundan belki de ev devam ediyordu. Ahırı vardı, odası vardı. Evet, devam ediyordu. Hemen arkanızı dönerseniz görürsünüz ki o duvar evin devamı olan duvar. Hadi gelin biraz daha ilerleyelim. Adeta keçi gibiyim. Gezmediğim dağ bayır kalmadı. Evet, evin devamı. Ve arkadaşlar bu evin birkaç katlı olduğundan falan şüpheleniyorum. Çünkü bakar mısınız derinliğe? Şurayı gösterebilir miyiz Hasan'cığım? Şöyle. Evet. Yığma taş. Kayaköy diye boşuna dememişler. Her şey doğal malzemelerle yığa yığa aralarına harç mı kullanmışlar? Şöyle bir malzemeyle yıkılması mümkün değil. Tek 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 üzerine koya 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 koya. Ve bakın boya kalıntılarında. Burası da bir odaymış. Şu anda bulmuş olduğumuz yerde bir oda. Dış cephe olması mümkün değil. Bakın boya kalıntıları da böyle. Sanırım buradaki depremlerden dolayı çatlamış bir bina bu. Şu çatlak da bize onu anımsatıyor. Arkadaşlar ben acaba arkeolog falan mı olsam? Evet, hepinizi çok seviyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Ve bir papatya tarlasına düşmüşçesine papatya ihtiyacımızı şuradan giderip akşam yapacak olduğumuz taç challenge'ımız için malzeme biriktiriyorum. Sizler de o sırada Gül ablanızı değil etraftaki evlere bakın ve keşfedin. Ve bana lütfen burayla ilgili bilgiler yazın. Evet, papatyalarımızı topladık. Kayaköy'ü keşfe devam ediyoruz. Kiliseye gidiyoruz. Burada nasıl bir yaşam olmuş? Burası ne odasıymış? Çocuk odası mı? Genç odası mı? Ebeveyn odası mı? Merak ettim doğrusu arkadaşlar. Bakmayın böyle esprili konuştuğuma. İnanılmaz saygı duyuyorum. Ve bakın burada da lütfen girer misin? Burada da yine bir baca var. O bacanın altında ateşler yanıyormuş, yemekler pişiyormuş, ısınılıyormuş ve bu evde rengarenk. Bu evi kırmızıya boyamamışlar. Hep mavi tonları kullanılmış. Baya geniş bir odaymış burası. Yo. Yine aynı şekilde arkadaşlar hepsi aynı mimaride midir nedir? İki pencere yanı. Aa evet Hasan. Biraz önceki mimari hatırlarsanız köşede ocak. Hemen yanında bir pencere. Onun yanında bir pencere daha ve bölünmüş bir duvar. Diğer odayla bölünmüş bir duvar. Ve evin giriş kapısı. Hayır, odalara giriş kapısı. Anlamadım. Nasıl bir mimari var? Drone'umuz olsun bir dahaki sefere inşallah. Yukarıdan çekelim. Bu evin mimarisinde öğrenmiş olalım. Bu delikler acaba neden? Ya çok merak ediyorum. Eve döner dönmez araştıracağım arkadaşlar. Evet, bundan sonra okuyacak olduğum bölüm arkeoloji, sanat tarihi, eski mimari yapılar, işte öyle bir bölüm varsa. Hadi gidelim. Eskiden bu dönemde yaşamayı çok isterdim. Ve hatta biraz önce reenkarnasyona inanır mısınız bilmiyorum. Biraz önce sanki ben şu merdivenlerde falan koşturuyormuşum. Hani çocukmuşum o zamanlar gibi falan hissetmedim de değil yani. Evimi arıyorum. Evet. Kesin ben bir zamanında burada yaşadım. Hasan bakar mısın bir? İlk defa 4 tane duvarı olan bir eve girdik arkadaşlar. Bu onun tam böyle paraleli olmuş oluyor. Biraz önce girmiş olduğumuz öbür taraftaydı. Bu da sol tarafta. Baca solda. 2 tane pencere ve giriş kapısı.
Evin giriş kapısı burasıymış. Ve yine standart her zamanki gibi ortadan ikiye ayrılmış ve ölçüler standart arkadaşlar. Herkese bu kadar. Acaba zamanında deprem falan olmuş da bunlar deprem konutları mıymış? Hepsi böyle bir örnek. Bilmiyorum, kafamda deli sorular. Evet, kiliseye geldik. Aşağı kilise 19. yüzyılda inşa edilmiş ya da 19. yüzyılda kullanılmaya başlamış ya da 19. yüzyılda terk edilmiş. Hay Allah. Arkadaşlar ben sorduğum soruların hiçbirisine cevap bulamıyorum ama. Ve şu anda çok merak ediyorum. En iyisi ben papatya toplamaya devam edeyim. Bu papatyalardan nasıl taç yapacağım merak ediyorsanız lütfen videoyu ilerletmeyin ve videomu sonuna kadar izleyin ve bolca yorum yapın arkadaşlar. Kiliseyi bulduk arkadaşlar ama kiliseyi kapatmışlar. Ama ben içeri girmeyi çok istiyorum. Şurada bir tel var. Teli kırıp da içeri girmemiz yasal değil. O yüzden giremeyeceğim. Telle bağlamışlar. Kilisenin kapısını kapatmışlar. Ama ben bu teli kırıp içeri girmek istiyorum. Paslı olduğu için de. Hadi bakalım. Tabii ki böyle bir şey yapmak yasal değil arkadaşlar. Yapmıyoruz. Buraya veda ediyoruz.